Altına şiir yazabilir miyim? O zaman ben olduğumu anlarlar. Hep yazarım çünkü. Gacı bana aşıktır, hemen verir parayı.
Tamam, yaz o zaman.
Fotoğraf makinesi ve gazete getirdim.
Yaz bakalım adresini. Al şu gazeteyi de.
Sağ olasın ya. Burada vakit geçmiyor. Bakalım ne haberler varmış.
Oku diye vermedik. Tutacaksın yüzüne. Düzgün tut.
Ha. Saçımı tarasaydım yakışıklı çıkardım. Ya insan bir haber verir ya. Daha üç yüz otuz üç bilem diyemedim. Bir gözümde kapalı çıktı.
Al bunu da zarfa koy. Hemen Taksim'e gidiyorsun. Bunu postaya veriyorsun.
Ta oraya kadar niye gidiyorum ya? Burada da postane var.
Tamam o zaman buradan yap. Hatta altına adresimizi de yaz. Gelip bizi şıp diye bulsunlar.
Ha doğru ya.
Neredesin be baba? Neredesin be baba ya? Allah Allah ya. Hiç böyle bir şey yapmazdı babam ya.
Ay nereye gitmiş olabilir ki acaba?
Belki şarap çekmeye gitmiştir diye sahile bile baktım şipşak.
Yer yarıldı da içine girdi sanki.
Tam da kaybolacak zamanı buldu ha. Üf, hazır bana romantik romantik şiirleri de yazmaya başlamıştı be.
Sen ne dersin be ana? Koyun can derdinde, kasap hala romantizm derdinde.
Öyle deme kız. Çok üzülürüm. Nereye gider bu adam be?
Büyük hata yaparsınız. Ben Asım Aktaş değilim. Ben sarhoşun tekiyim. Ben de spaline gezer.
Haybeye kafa ütüleme babalık. Her gün televizyonda görüyoruz seni. Sağa sola bağış diye para saçıyorsun.
Allah Allah. Bana fazla geldi bir de el aleme mi veriyorum? Ben günahımı bile vermem. Yalan olmasın bir kere bir dilenciye bir milyon verdim. O da kulağı kesikti paranı, bakkal bile almadı.
Kes. Yoksa ben gelip dilini keseceğim senin. Mektubunuz var. Buyurun.
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Hayırdır Muharrem? Nereden gelir bu mektup?
Vallahi bilmem. Gönderenin ismi yazmaz. Ana, Yunus'un fotoğrafı var burada.
Ne?
Aa, ne? Babamın resmi mi var? Ver bakayım şunu ya.
Ver şunu ver be ver. Ay canım be.
Aa, kaçırmışlar babamı.
Aa, ne dersin sen?
Sen Ferhat.
Ya iki yüz elli milyar vermezseniz öldüreceğiz diyorlar ya.
Abim öldürecek.
Elleri kırılasıcalar be. Nasıl yaparlar bunu benim Yunus'uma?
Ya iki yüz elli milyarı nereden buluruz? Deli mi bunlar ya?
Dur bana şiir yazmış bu gene, ben okuyayım şunu.
Ya dur be Pembe abla ya. Ya romantizmin zamanı mı? Babamı kaçırmışlar, para isterler, sen ne konuşursun ya?
Aman be Pembe abla.
Ne yazar
Asım Aktaş yazar burada. Babamı o adam sandılar demek ki.
Kim lan bu Asım Aktaş?
Haberlerde falan duyarım ya.
Kimdir bu be?
Yunus'a mı benzer herif?
Ne bileyim, görmeli kendini. Hayırsever bir adam galiba.
Gidip adamla konuşalım. Belki bize yardım eder.
Evet.
Ver ben bir şiirimi okuyayım.
Ya dur Pembe abla ya, hadi ya.
Ama bir şiirimi okutmadınız be bana.
Yürüyün Şipşak.
Evet. Evet.
Aa, aa, aa.
Yunus abi.
Babandır.
Yok, Beni yok.
Sen burada mıydın?
beni, beni.
Ya biz de seni kaçırdı sanırız be.
Ne? Ben Yunus değilim kardeşim.
Değilsiniz. Ama çok benzersiniz. Sanki ikizi gibisiniz babamın ya.
Vallahi fotokopi gibi. Tıpkısının aynısı Şipşak.
Hakikaten çok benzer.
Kız bende de hiç şans yoktur ha. Allah bu zenginliği al işte Yunus'a dil suretini vermiş.
Birileri siz sanıp bizim Yunus babayı kaçırmışlar.
Hı hı.
iki yüz elli milyar da para isterler.
E.
Bugün beni de aradı birileri.
Heh, onlar işte.
Ee?
Siz diye benim babamı kaçırmışlar.
Ya, ya bir yardım edin de kurtaralım abim be.
Kardeşim böyle saçmalık olur mu? Biri sizi de beni de işletiyor herhalde.
Ya fidye mektubu bile yolladılar Asım Bey.
Bakın sizi kabul edip dinlemem bile saçmaydı zaten. Böyle abuk subuk şeylerle uğraşamam ben.
Ne söylersin sen be? Yunus'um senin yerine kaçırıldı. Tavuk gibi kesecekler adamı be. Yardım etmesin. La şuradan şuraya adımımı atma be.
Kızım güvenliği çağır.
Güvenliği çağır kızım. Üf.
Tamam tamam Pembe abla tamam. Buraya gelip sizden yardım isteyen de kabahat. Hadi yürüyün gidelim. Hadi.
Lan Muharrem.
Hadi al hadi.
Hani bu adam hayırsever bir adamdı? E? O hıyardan kimseye hayır gelmez ha. Bak böyle. Haydi yürü gidelim. Lan bu odur ha. Yunus be.
Yok be değil
Of ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız Yunus abimi be?
Yanlışım varsa düzeltin ama para toplasak aramızda.
Ulan salak. Bizden çıkacak parayla şu aşağıdaki çay bahçesi iki çay içemeyiz. Salak. Allah ne salak.
Bu kadar parayı hayatta bulamayız.
Salih haklı Şipşak. İmkansız bir para.
Dükkanı satayım diyeceğim ama o kadar etmez ki. Etse etse yüz elli milyar eder.
Vallahi bulurum. Gerekirse soygun yapar gene bulurum.
Yapalım valla. Ben Yunus Baba için her şeyi yaparım.
Saçmalamayın be. Hepiniz kafayı tırlattınız herhalde. Ne derseniz siz? Hapislerde mi sürmek istersiniz?
Ya ne yapalım Sultan? Böyle oturup babamı öldürmelerini mi bekleyelim?
Sultan haklı Ferhat. Soygun ki biz kim? Hem nereyi soyacağız?
Ne bileyim. Banka soyalım.
Şahane fikir valla. Filmlerdeki banka soyalım. <laughs>
Allah size akıl fikir versin.
Ee.
Bankalar kapandı be. Yarın erkenden gidelim de kuyruk falan olmadan soyalım ha.
Ben yarın bekleyemem. Kim bilir babam ne durumda.
Ah bu ne ya?
Hadi oğlum oyna ya.
Hadi be oğlum be. Oğlum güzel be. Aman be. Ha, okeyi de çektim şimdi.
Soygun mu? Ne diyorsun kızım sen?
Vallahi komiserim dediğim gibi işte. Yunus'u kaçıranların istediği parayı bulmak için soygun yapacaklar.
Kafayı mı yedi bunlar ya? Nereyi soyacaklarmış?
Ya bir benzin istasyonu soyacaklar. Komiserim bir şeyler yapın ne olur. Başlarına bir iş gelecek diye korkarım ne olur.
Keşke bir kuyumcu soysaydık Şipşak.
Gece vakti açık kuyumcu nerede bulacaksın? Yabancı filmlerde görmez misin? Hep benzin istasyonu soyarlar.
Doğru dersin. Nöbetçi kuyumcu da olmaz ki.
Şş, bir müşteri var. O da ayrılsın, dalıyoruz içeri.
Pardon ama dalıp da ne diyeceğiz heriflere? Rica etsek paraları verir misiniz mi diyeceğim.
Bu bir soygundur diyeceğiz.
Ha tabii ya, doğru.
Silahsız soygun mu olur? Kusura bakmayın, silahı evde mi unuttuk diyeceğiz.
Doğru be. Silahsız nasıl olacak bu iş?
Bir de bana salak dersin. Bakın.
Çevir lan.
Ya korkma be. Aliş'in oyuncak tabancasıdır bu.
Aferin lan. Kimseye zarar da vermeyiz bundan he. Araba gitti. Hadi. İndirin çorapları, gidiyoruz.
Gidelim.
Hadi. Kimse kımıldamasın. Bu bir soygundur. Kaldırın ellerinizi.
Bu bir şaka değil dostum hey. Hemen kasaya aç. Biz de film seyrederiz herhalde. Bu herif ne kadar komiserime benzer.
Bu herif de Salih'e benzer.
Ne benzemesi be abi. Bunlar onlar ya.
Ee, vay be. Devlet ne kadar az maaş veriyor bunlara be. Garibanlar. Ek işte çalışıyorlar bir de.
Kesin.
Komiserim.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz be?
Boşuna kızarsınız komiserim. Tabanca bile oyuncaktır bak.
Seninki oyuncak ama buradaki adamınki gerçek. Çekse vursa birinizi ne yapacaksınız? Ha?
Ee,
Dua edin böyle bir komiseriniz var.
Gerçi vursalar da kurtulsam hepinizden. Düşün lan önüme haytalar. Soyguncu müsveddeleri sizi. Yürü hadi.
Ya bir dakika,
Yürü hadi.
Oh, sanki saatlerdir klarnet çalmışım gibi ciğerim şişti be. Hala bir el yok ortalıkta. Oh be. Oh be. Yırttım sonunda. Şurada bir ev var. Oh, Yardım edin, yardım edin, beni kaçırdılar. İki tane ergele be.
Gel bakalım gel. Demek iki ergele kaçırdı seni ha?
Vay lavuk. Ne zaman dışarı kaçtı bu ya?
Ay şansıma tüküreyim be. Koskoca Polonezköy'de döne dolaşacak yine aynı evi bulduk, iyi mi?
Bence iyi.
Getir ipleri de bağlayalım şunu.
Kim galip?
Ver bakayım şu mektubu.
Resim de var komiserim.
Salak bu bu herifler Yunus gibi bir çulsuzu kaçırmışlar.
Yok, babamı Asım Aktaş diye bir zenginle karıştırmışlar komiserim.
Herif Yunus abimin tıpkısı komiserim.
Allah Allah. Bu Yunus şiir yazmış bir de.
Ee, onu bana yazmıştır. Sağ olsun eskiden beri bana arada sırada şiirleri yazar. Ama bu şoparlar okuturmadı bana komiserim. Ben alayım onu okuyayım şimdi size bir okuyayım. Bakalım baş harflerinden gene adım çıkar mı? P, P, O, P, L ama defa becerememiş komiserim. Gel lan buraya oku ne yazar şurada.
Polonezköy'deyim. Polonezköy'deyim. Aa.
Ver bakayım şunu.
Komiserim.
Hakikaten satırların baş harflerinden Polonezköy'deyim çıkıyor. Yunus ipucu vermiş bize.
İpucu ne?
Ulan hala anlamadım. Yunus'u bu Polonezköy'e kaldırmışlar.
Vay be, Yunus abinin bu kadar akıllı olduğunu bilmezdim valla.
Akıllı ama romantik değil. Ha. İnsan bir yerlerinde pembe. Pembeyi sıkıştırır değil mi komiserim?
Salih, hemen bizim ekibi topla. Polonezköy jandarmasıyla irtibata geç. Operasyona gidiyoruz.
Hadi koş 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 koş.
Koş hadi. Koş şipşak hadi hadi.
Hayırlı vazifeler.
Hoş geldiniz. Haber alır almaz hemen teyakkuza geçtik.
Kaybolan şahsın yazdıklarından buraya kaçırıldığı şüphesini taşıyoruz. Bakın burada mektup.
Şiirin sadece baş harflerinde değil, içinde de ipuçları var galiba.
Öyle mi?
Bakın, paslı bir değirmen gibi öğüttün aşkımı bak. Olgunlaştı mı çamdan düşen kozalak. Lakin ağlarım hep dağ başındaki dereler misali diye devam ediyor.
Bana sadece berbat bir şiir gibi geldi ya.
Buralı değilsiniz de onun için içindeki şifreleri anlamadınız. Çok zekiymiş bu şiiri yazan.
<laughs> Öyledir benim babam. <laughs>
Neymiş bu şiirin içindeki şifre Allah aşkına?
Burada bir tane değirmen vardır. Çam ormanının dibinde. Ve hemen yanında da dere tabii.
Komutanım, orada bir ev olacaktı.
Şimdi anladınız mı? Şiirin içine adresi gizlemiş.
Helal be baba be.
Vallahi helal olsun Yunus'a.
Hemen gidelim. Beni takip edin.
Yürü hadi. Hadi. Yürü. Hadi bakalım.
Komiserim işte burası, bu ev.
Öyle mi?
Evet.
Bana bakın bizim ekip.
Baba! baba, Baba,
Siz burada kalın. Siz burada kalın. burada kalın.
Dur Selim bir dakika bekleyin beni ya.
Yürüyün arkadaşlar. Yürüyün.
Yürüyün. Hadi. Komiserim biz arkadan dolanalım.
Fırlayın.
Yürüyün çocuklar.
Hadi siz de bu taraftan, sen gel benimle.
Ha?
Kaldır ellerini. Eller yukarı, kıpırdamayın.
Dur, kaldır elleri. Geri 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 geri.
Ya yaşa be komiserim.
Arayın şunların üstlerini.
Seni görüp de sevineceğim hiç aklıma gelmez daha.
Kelepçeleri çıkar. Sakın şunları.
Ne oluyor ya?
Benim de başımın belası. Benim de.
Rahat dur.
<laughs> Kalk hadi. Kalk.
Hadi yürüyün. Yürü.
Baba!
Hemen.
Yunus baba! Baba! Baba!
Komiserim.
Baba! Babam! Sağ olun komiserim.
Vay be, ne macera yaşadık ama birini anlatsam inanmaz ha.
Doğru dersin lan. Düşünsene zengin birine çok benzersin diye hayatı kararır.
O kadar benzer mi bana o Asım Aktaş dedikleri
Yanlışım varsa düzeltin ama tıpatıp benzer be.
Buyurun komiserim, hoş geldiniz Şipşak.
Asım Bey'e masa açın. İstemeyerek de olsa böyle tatsız bir kaçırılma olayına neden olduğu için helalleşmeye geldim.
Doğru.
Nihayet. Buyurun. Önemli müşterilerimiz için her zaman bir masa ayırtırız.
Buyurun.
Ekşimecek, ekşimecek, akşama
Benzemez mi lan sana?
Yok be, ben çok daha yakışıklıyım. Bu herif suratsızın teki.
Ne kadar bana benziyor bu?
Evet.
O şerif be, helal olsun. Ay canım sen de hoşsun ay.
Eve gelince gaydası tuluması.
Siz de çalar mısınız?
Gayet tabii.
Ya.
Gecim gelir görürse gaydası tuluması şişecek. Can para roman kızı can para, barolara sipahi uçlan sana.
Tamam.